Bu videoda sizlere Redirection adındaki WordPress eklentisini tanıtacağım. Bu eklentiyle birlikte WordPress web sitenizdeki bulunamayan adresleri yönlendirebileceksiniz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer WordPress ile WooCommerce ile stoksuz e-ticaret yapmak isterseniz X M L entegrasyonu servisimizi ve diğer servislerimizi açıklamadaki linklerden inceleyebilirsiniz ve bizimle iletişime geçebilirsiniz. Eklentimizi öncelikle WordPress'te eklentiler, yeni eklenti ekle sayfasından redirection şeklinde aratarak bulabilirsiniz. Ben aşağıya eklentinin linkini de bırakacağım. Böylelikle kendiniz de direkt kurabilirsiniz. Eklentiyi kurup etkinleştirdikten sonra araçlar altında Redirection adında bir sekme açılacak. Bu sayfaya tıkladığınızda dört yüz dörtler adındaki taba tıkladığınızda burada web sitenizde, e, bulunamayan adresleri göreceksiniz. Yani ziyaretçilerinizin ziyaret ettiği ama hiçbir, e, içeriğe sahip olmayan dört yüz dört sayfalarını göreceksiniz. Tabi burada gördüğünüz gibi bazı ataklar yapıldığı için web sitelerimize böyle saçma sapan adresler de bazen görünebiliyor burada. Yapılan denemeleri görebiliyorsunuz web siteniz üzerindeki aynı zamanda. Ama tabi diyelim ki buradaki bazı, e, adresler size, e, sizin ihtiyacınız olan adresler ve bu adreslere bazı yönlendirmeler eklemek istiyorsunuz. Ya da diyelim ki web sitenizde bazı yazılar vardı. Bu yazıları sildiniz ve tabi bu yazıların adresleri Google'da vesaire link, e, indekslendi veya başka, e, sosyal medyada veya forumlarda paylaşıldı. Buralardan hala ziyaretçi geliyor ve siz bu ziyaretçiyi kaybetmek istemiyorsunuz diyelim. Diyelim ki şu şekilde new adındaki bir adresiniz var ve bu adrese yönlendirme eklemek istiyorsunuz. dört yüz dörtler sekmesine, yani şu sekmeye tıkladıktan sonra yönlendirme eklemek istediğiniz adrese tıklıyorsunuz ve bu adrese gördüğünüz gibi source U R L, yani kaynak adres ve, e, herhangi bir sorgu eklemek istiyor musunuz şeklinde de bir, e, alan var. Tabii biz, e, tam eşleşme diyoruz. Yani işte herhangi bir sonuna soru, iş, soru işaretiyle başlayan bir sorgu eklemek istemiyoruz şu an için. Ve burada da target U R L, yani, e, sizin bu adresi yönlendirmek istediğiniz adresi giriyorsunuz. Tabii ben direkt ana sayfaya yönlendireceğim. Çünkü böyle bir adres daha önce de yoktu zaten web sitemde. Ve add redirect diyerek bunu ekliyorum. Tabii, e, oluşturduğum yönlendirmeleri de buradan görüntüleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi ben bu eklentiyi çokça kullanıyorum. Web sitemdeki yazıların, e, adreslerini daha önceden değiştirmiştim. Ve böylelikle, e, Bu eklenti sayesinde de yeni adreslerimin hepsini eski eski adreslerimin hepsini yenilerine yönlendirdim. Böylelikle Google'da daha çabuk bir şekilde de indekslendiler. Tabi burada gördüğünüz gibi yönlendirme kodunu ve yanında da bu adreslerin kaç kere yönlendirme yapıldığını şimdiye kadar görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldukça fazla kez bu adresler kullanılmış ve bu benim web sitemin çok fazla e, hit kaybını önlemiş, ziyaretçi kaybını önlemiş. Sizler de bu eklentiyi kullanarak e, web sitenizdeki e, artık kullanılamayan adresleri yeni adreslere, e, kullanılan adreslere yönlendirebilirsiniz veya direkt ana sayfanıza benim bu örnekte yaptığım gibi yönlendirebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz kullanışlı eklentileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımızı takip edin, abone olun lütfen. İyi günler.